Tekrardan merhaba sayın takipçilerimiz. Şimdi bugünkü videomuzda altın ve gümüş konusunda bilgi vermeye çalışacağız.
Ee, hoş geldiniz tekrar. İlk soruyla başlıyorum. Altın gerçekten güvenli liman mıdır?
Altın hepimiz tarafından bilinen güvenli liman terimini esasında hak ediyor. Evet, altın ve gümüş güvenli limandır. Fakat bu zaman zaman getiri anlamında değişmektedir. Burada burada özellikle siyasal, yani politik risklerin arttığı dönemlerde veya işte dünyada savaş gibi risklerin olduğu, jeopolitik risklerin arttığı dönemlerde ve dünya,
Savaş dönemi. Jeo- jeopolitik. Merkez, merkeziyetsiz aslında değil mi altın? Yani o biraz da o, o yüzden
evet, merkeziyetsiz, merkeziyetsiz, evet. Yani mer-, altının aslında güvenli liman demesindeki en önemli sebep altının ve gümüşün limitli olması, sınırlı olması, yani para gibi basılamaması, istenildiği kadar artırılamaması miktar olarak bu altın ve gümüşü güvenli liman olarak adlandırıyor.
asılamaz.
Aynı zamanda e, dünyada ekonomik riskler arttığı zaman, herhangi dünyada global anlamda glo-, e, bir kırılganlık yaşanabilme riski arttığı zaman da e, politik riskler ve savaş gibi riskler arttığı ortamlarda e, altın ve gümüş gerçekten yatırımcı açısından enflasyon karşısında da ağırlıklı olarak koruyucu olduğu için tercih sebebi oluyor.
Bu yüzden de güvenli liman tabiri, tabirini de alıyor.
Güvenli liman tabirini kabul edebiliriz, evet.
Evet. E, ikinci sorumuz altın sertifikası nedir?
Altın sertifikası konusuna esasında çok fazla bilinmediği için ben burada değinmek istedim. Darphane tarafından e, basılan e, sertifikalar var. Aslında bu hisse senedi gibi e, düşünebiliriz.
Altın karşılığı olan
E, tabii tabii karşılığında altın var. E, hisse senedi gibi ihraç edilmiş. E, hisse senedi gibi alım satılabiliyor. Bu sertifikaları alıyorsunuz. E, bu sertifikaların e, karşılığı sıfır nokta bir gram gibi düşünebiliriz. E, diyelim ki beş bin adet sertifikanız olduğu zaman elli gram altına ulaşıyor. Yani elli gram karşılığı oluyor. E, bunu fiziki olarak da e, darphaneden e, talep edebiliyorsunuz.
alabiliyoruz.
Tabii ki e, burada sadece kargo ücreti ödüyorsunuz. Altın sertifikası ne anlamda kullanılabilir? Örneğin çok küçük paranız var. Yani gram almaya bile şey yetmiyor imkanınız. O zaman altın sertifikalarınızı biriktirerek,
Buradaki komisyon daha mı az kuyumcu taraftan?
ya aslında buradaki mantık şu: o günkü hani günlük altın fiyatı üzerinde işte alım satım farkı oluyor. Aynı hisse senedinde olduğu gibi siz alıyorsunuz.
Evet.
Diyelim ki alış fiyatı neyse o anda, yani tabii karşısında bir de satıcı var.
Bunları hisse senedi gibi saklıyorsunuz. Belirli bir adede ulaştığı zaman isterseniz fizikiye dönüştürmeden de satabiliyorsunuz. Buradaki avantaj daha küçük miktarların değerlendirmesi. Yani sıfır nokta bir grama karşılık geldiği için
Evet. Daha küçük e, tutardaki yatırım, yatırımları da
yatırım olarak altın sertifikası da tercih edilebilir. Burada dijital ortamda saklanıyor.
saklaması da kolay.
İşte evet, saklama açısından da eğer bir e, risk görüyorsanız veya evinizde fiziki ortamda saklamak istemiyorsanız, bulundurmak istemiyorsanız tamamen hisse senedindeki olduğu gibi dijital ortamda saklanabiliyor.
Bulundurmak istemiyorsanız. Evet.
Dijital.
Peki e, fiziki altın mı, dijital altın mı? Yani bankalardan e, gram olarak satın aldığımız dijital altın oluyor bu.
Fiziki dijital altın oluyor.
O mu yoksa fiziki olarak e, altına sahip olmak?
Bu, bu tamamen sizin e, altını saklama koşuluna sahip olup olma, olmadığınız tercihine bağlı. Yani altını güvenle saklayacağınızı düşünüyorsanız, bu konuda problem yaşamayacağınızı düşünüyorsanız fiziki olarak altın alınabilir. Ama ben bu konuda dijital olarak saklansın, hani bunun bir de saklama riskine girmek istemiyorum, hani fiziki anlamda saklama riskine girmek istemiyorum diye düşünüyorsanız dijital olarak altın tercih edilebilir. Bu
Fiziki altın ama e, makas daha az sanırım. İnsanların bir tercih etme sebebi bu mu acaba?
yani fiziki altın, şöyle söyleyeyim. Eğer e, ekonomik koşullar çok öngörülemez ve piyasada e, güven ortamı e, çok az hissedildiği zaman, yani güven anlamında sıkıntılar olduğu zaman e, tabii ki insanlar, yatırımcılar fiziki olarak yanında bulunsun, yastık altında bulunsun altın isteyebiliyor.
Fiziki olarak.
Ve bu e, Türk yatırımcıları tarafından da e, fiziki altın, yastık altı altın dediğimiz tabir e, bir tercih sebebi olabiliyor.
A- Aynı aynı zamanda takı olarak da kullanılıyor. O yüzden de fiziki olarak
Evet, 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 evet. Yani takı olarak da kullanıldığı için hem bir ziynet eşyası hem de e, değer saklama e, ürünü olarak, yani enflasyondan korunma aracı olarak e, fiziki altın tercih ediliyor.
benim e, burada söylemek istediğim şey var. Fiziki altını alıp kuyumcularda işte kasa olarak kuyumcuları kullanan insanlar var. Bu tip haberler çıkıyor daha sonra. İşte kuyumcu kapattı, gitti. İşte on kilo altını aldı, gitti. İnsanların yani güvene dayalı burada bir e, saklama yeri olarak düşündükleri kuyumcular e, haberlerde de görüyoruz. E, altınları alıp
Bu, evet, bu tür, bu tür problemler yaşanıyor. Buna karşı en basitinde kiralık kasalar bankalarda tercih edilebilir.
evet,
Yani kıymetli metal anlamında para da olabilir tabii ki. Sizin birikiminizin durumuna göre e, kiralık kasalar bir tercih olabilir.
evet. Yani bu riski almanıza değecek bir durum yok.
Kesinlikle fiziki e, fiziki altın e, tercih ediyorsanız bankaların kiralık kasaları kullanılabilir.
Evet, altın ve gümüş birikiminde yatırım vademiz ne olmalı? Diğer yatırım araçlarında olduğu gibi burada da bir vade öngörümüz var mı?
A- altın ve gümüş yatırımlarını kesinlikle uzun vade yapmalıyız. Çünkü altın ve gümüş o kadar enteresan enstrümanlar ki bir sene enflasyonun altında kalabiliyor getiri olarak. Ama e, takip eden senede e, enflasyonun çok çok üstüne çıkabiliyor. Bu durumda biz ortalama olarak baktığımızda, yani dört beş seneleri e, göz önünde bulundurarak e, istatistiksel verilere baktığımızda altın ve gümüş e, zaten biliyorsunuz altın ve gümüşte e, ons değeri var ve ons çarpı dolara endeksli olduğu için yani çift yönlü etkilenmeye sahip.
Ons çarpı kur.
Orta ve uzun vadede enflasyona karşı daha koruyucu oluyor ve hatta üstüne de çıkıyor.
Evet. Bu bölümümüzün de sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Takipte kalın, mutlu kalın.